Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Yanımızda Alper Altun var. Alper hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alper bir XMax 250 Ironmax kullanıcısı.
Evet.
Doğru tarif ettim değil mi?
Doğru.
Yani Ironmax paketi bir tık daha özellikli bir paket olduğu için
250 Ironmax. Birkaç ekstra aksesuarı var diyelim.
aksesuarı var.
Biraz daha prestije yönelik bir paketi ironmax.
Alper'cim çok güzel bir motorun var. Dışarıdan baktığımızda da böyle birçok aksesuar da yapmışsın. İşte sis farları var, bir takım renklendirmeler, stickerları var. Şurada bir bel dayaması var, arkada büyük bir top case'i var falan. Önde bir gördüğüm kadarıyla GPS cihazım var. Bir sürü güzel özelliği var motorun. Biraz güncelleştirmeler de yapmışsın. Sen kaç yıldır XMAX kullanıyorsun?
Ben 1 Mayıs'ta aldım. 2 yıla yaklaştı aşağı yukarı. Öncesinde de farklı motorlarım oldu ama ilk kez bir XMAX sahibi oluyorum. İşte 2 yıl diyelim.
Kaç kilometre yapmışsındır bu motorla?
Bugün itibariyle 22.000 küsür kilometredeyim. Yani Allah'tan bir aksilik olmazsa da uzun yıllar kullanmayı planladığım bir makine. Çünkü çok sevdiğim bir motor.
Yani zaten XMAX kullanıcılarında genelde bu aşkı görüyoruz. Motorlarını çok seviyorlar. Gerçekten bir duygusal bağlılık da var. Ben de mesela XMAX 300'üm vardı.
Kesinlikle.
Aşıktım motora resmen. Acayip severdim. Yani çocuğun gibi bakıyorsun derler yani.
Kesinlikle öyle.
Gözümüz gibi çocuğumuz gibi bakarız motorlarımıza.
Kesinlikle öyle.
Ki XMAX 300'de kullandığım zaman hem çok keyif alıyordum hem sürerken ayrı keyif, durduğu yerde baktığım zaman ayrı keyif. Ya sende de o ışığı görüyorum.
Kesinlikle.
Yani böyle bakıp seyredip ya çok güzelsin falan diyesim geliyor benim açıkçası.
Ya zaten böyle bir motor altınızda olduğu zaman yani tabiri caizse elinizden bez düşmüyor şeyciler gibi. Ne o?
<laughs>
Çapırcılar gibi.
Değil mi?
Sürekli böyle sileyim, süpüreyim, temiz olsun, parlasın.
Sürekli temiz olsun.
İşte kozmetik ürünler farklı farklı. Onları falan kullanıp sürekli böyle bir göz alıcı durmasını istiyoruz açıkçası. Çünkü seviyoruz, beğenerek bindiğimiz bir motor.
Hepimiz öyle. Ben de çok keyifle binmiştim motosikletime. Bir takım farklılıklar var senin motorunda. Onları konuşmadan önce XMAX senin hayatında çok ciddi yer ayırdığın bir motosiklet ve birazcık da yakıt tüketimiyle öne çıkıyorsun sen gördüğüm kadarıyla. Özellikle bu bizim XMAX Fan Kulübü'nde falan da konuşuluyor.
Evet.
İddialı yakıt tüketimlerim var. Bunlar çok özel konular hakikaten. Bunları seninle konuşmak istiyorum. Şimdi motosikletini öncelikle ön camını değiştirdiğini görüyorum. Biraz daha geniş, biraz daha büyük bir ön cam takmışsın.
Evet.
Bunun nedeni ne?
Bunun nedeni ben Sürekli kullanıyorum motoru. Yani yaz kış ayırt etmeden kullandığım için.
Yani orijinal camından daha mı iyi bu?
Orijinal camından kesinlikle daha iyi. Şu üzerindeki Puig marka bir cam. Bu camla sıfır rüzgar alıyorum ben. Ve kışın da kullandığım için yani yağmur, çamur, kar hiç fark etmiyor bana. Sürekli aktif olarak kullanıyorum.
Süper.
Bu cam benim kışlık modum.
Ha ne güzel.
Yazın bunu çıkartıp orijinal camına dönüyorum. Yine üzerine küçük bir deflektörle bir modifikasyon tabii ki yapıyorum. O da kesmiyor ama kışın bu, yazın diğerini kullanıyorum. Gece sürüyoruz. Ona göre bir sis farı aldık. O da gayet başarılı bir ürün seçtik. İşte aynaları bir...
Onu nereden aldın? Kaç liralık bir ürün yani bu?
Bunlara... Ya bu şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'de 1000 küsür liralık bir ürün bu. Fakat buradaki vergiler ve işte tüketicilerin üzerine koydukları kar marjları olduğu için ben bunları Çin'den getirdim açıkçası.
İyi yapmışsın. Kaç liraya mal oldu sana bu aydınlatma?
Yarı fiyatına geldi diyeyim. Yani 450 liraya bana geldi.
Peki neden böyle bir aydın?
Burada 1050 lira bunun fiyatı.
Süper. 450 lira süper fiyat. Neden ihtiyaç duydun? Yani normal farları senin için yeterli değil miydi? Yoksa daha çok karanlık bölgelerde mi kullanıyorsun?
Şehir içinde kullanırsak bir problem yok. Şehir içinde zaten her tarafta ışıklandırma var. Farınız kötü bile olsa bir şekilde yolunuzu bulup gidiyorsunuz. Ama şimdi biz hafta sonları sürekli kampa giden insanlarız.
Doğru.
Benim etrafımdaki insanlar da bu şekilde. Bazen gece orman sürüşleri oluyor, karanlık yollara giriyoruz, stabilize yollara giriyoruz. Zaten bunların farları orada pek de bir işe yaramıyor. Ama ekstra bir sis farı koyduğunuz zaman gerçekten başarılı bir sürüş elde edebiliyorsunuz.
Doğru. Şurada bir şey görüyorum. Rüzgarı kesmesi için herhalde bu ekstra bir bacak koruma.
Evet, bacak koruma diye geçiyor. Bacak koruma diye geçiyor. Hem rüzgarı bir tık kesiyor hem de bir kaza anında motorun grenajlarını falan tabii koruyan bir parçamız.
Motoru da koruyor. Çok güzel bir aksesuar yani, iyi yapmışsın.
Evet, şık da duruyor. Önden bakınca motoru biraz daha geniş, daha böyle bir oturaklı gösteriyor.
Ayak pedleri var.
Ayak pedleri işte ironmax paketinde orijinal olarak geliyor ayak pedleri. Şu piyano bilek kaplamalar mesela normal standart modelinde düz plastikken Iron Max'te piyano bilek olarak geliyor.
Evet, görüyorum.
Ayak pedleri geliyor.
Koltuğun sanırım konfor sele.
Evet, o da ironmax'te konfor sele standart olarak geliyor. Biz şöyle bir ekstra bel desteği yaptık. Bunun cıvatalarını uzatıp araya birer tane çelik boru koyarak. Bu da yolda giderken uzun seyahatlerde özellikle hani arkada yaslanacak bir şey istiyorsunuz bir süre sonra.
Tabii ki, tabii ki.
Hani ne kadar rahat olursanız olun. Bu da öyle bir avantaj sağlıyor bize. Gerçekten başarılı yani.
Güzel. Bir de top case taktırmışsın gördüğüm kadarıyla.
Şimdi top case benim için motorda olmazsa olmaz bir parça.
Olmazsa olmaz. Ki aslında sele altında yeterli bir depolama alanı olmasına rağmen yine de kamp ve benzeri faaliyetlerin varsa mutlaka lazım böyle bir şey.
Tabii ki. Tabii ki kesinlikle. Sel altı bagajımız zaten XMAX kullanıcıları biliyor.
İki kask alıyor, yanına bir yazlık mont koyarsın.
İki tane kask kalıyor. Arada bir ufak boşluk kalıyor. Oraya da mont falan katlayıp koyabiliyorsunuz.
Evet, aynen.
Buna ekstra ben bir de top case koydum. Ya, Şey diyorlar, Doblo.
<laughs> Hadi.
Ya Doblo gibi kullanıyoruz şu anda motoru.
Çok gayet yeterli.
Dünyaları alıyor bu haliyle.
Zaten top case'in de bayağı büyük.
Bu büyük kaç? 46 litre mi? 47 litre benim top case'im. Bir çift kaskta o alabiliyor şu anda.
Süper, süper. Yani bir kampa gittiğin zaman bütün ihtiyaçlarını bu depolama alanlarıyla görüyorsun diyebiliriz. Ha belki çadır koyacaksan arkaya bağlayabilirsin ki gördüğüm kadarıyla çanta demiri de o bağlamalar için gayet müsait.
Kesinlikle öyle. Evet. Evet, çanta demirinden istediğim her şeyi, işte spanzetlerim var, işte lastiklerim var. Onlarla istediğim her şeyi, uzun malzemeleri yatırıp üzerine de işte bir çanta koyup ekstra. Ben kampa giderken şöyle bir şey yapıyorum. Malzemelerimi buraya dizdikten sonra top case'imi kullanmıyorum. Top case boş yola çıkıyorum. Çünkü yolda ihtiyaçlarınız oluyor. Ekmek alıyorsunuz, su alıyorsunuz, ne bileyim işte domates, biber bir şey alıyorsunuz.
Yeme içme, evet. Tabii, tabii, tabii.
Şimdi onları koyacak bir yer gerekiyor. Ben bunu bir taktik edindim kendime. Yola çıkarken her şeyimi yüklüyorum, hazırlıyorum. Top case'i boş bırakıyorum.
Vay süper.
Çünkü gerçekten yolda ihtiyacınız oluyor.
Artçılı mı kullanıyorsun? Tek mi gidiyorsun?
Artçılı pek kullanmıyorum. Yani ekibimizdeki bütün arkadaşlarımızın motoru olduğu için herkes bireysel kendi motoruyla geliyor. Artçı yani neredeyse hiç almadım diyebilirim artçı şimdiye kadar.
Peki kampa gidiyorum dedin. Hani uzun yol yapıyor musun motosikletinle?
Uzun yol çok yapıyoruz. Uzun yol çok.
Süper.
İki kere uzun yol konforu şimdi bence başarılı.
Uzun yol konforu nasıl?
Hani rahatsız olanlar tabii ki var. İşte yetmiyor bize, selesi sert, amortisörü sert diyenler oluyor. Ama beni rahatsız etmiyor açıkçası. Ben iki kere Ege Akdeniz turu yaptım. Bir kere işte bir yarım Karadeniz turu yaptım. Yani Sinop'a kadar gidip geldim.
Süper. Süper.
Onun dışında zaten kampa gittiğimiz bölgeler bizim pek de yakın bölgeler değil. En az yola çıktığımız zaman 2 saat yol gidiyoruz biz. Şimdiye kadar hani herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
Bir scooter kullanıcısı için bu kadar uzun yollar yapıyor olmak, bu kadar büyük seyahatleri planlıyor, programlıyor olmak süper bir şey. Motorunun yakıt tüketimi nasıl?
Yakıt tüketimi şimdi zaten bu Blue Core teknolojisiyle Yamaha bir tık yakıt tüketimini düşürdü. Eski kasalara oranla ciddi tabii Euro 4 normlarına uydurdu.
Euro 4 motorun var.
İşte Blue Core teknolojisine geçti. Eski kasaya göre arasında gerçekten bir fark var. Ama şöyle de bir şey var. Muadili diğer motorlara karşı benim yakıt tüketimim biraz daha düşük. Şimdi bunu insanlar pek de inanmıyorlar açıkçası. İşte yok yokuş aşağı yaptın, şöyle yaptın, sıfırladın yaptın. Ya ben şunu kesinlikle kullanımla alakalı.
Şimdi bu kullanımla alakalıdır diye düşünüyorum.
Şimdi yeşil ışık yandı, tapa gaz yapıp kalktınız, zınk durdunuz, bir daha kalktınız. Haliyle yakıt tüketimi artıyor. Ben çok sakin kullanıyorum. Ve fren neredeyse hiç kullanmıyorum.
Yani bu düşük yakıt tüketiminin ana kaynağı senin sakin kullanman.
Sakin kullanmamdan kaynaklı olarak. Kesinlikle.
Işıklarda ya da durduğun yerden kalktığın zaman ivmelenmeni daha ağır yaptığın için ve frenlemede de Öncesinde gazı kestiğin için ya da frenleyecek mesafeyi ona göre kullandığın için yakıt tüketimin oldukça düşüyor anladığım kadarıyla.
Evet. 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 Ciddi oranda düşüyor hem de. Gerçekten ciddi oranda düşüyor.
Kaçlara düşürdün mesela? 100 kilometrede nedir?
Valla benim uzun yolda şöyle söyleyeyim, açık açık net bir rakam. Uzun yolda benim kullandığım 2.5-2.6.
Oo, süper rakam.
2.5-2.6. Şehir içinde de benim kullandığım en fazla 2.7.
Süper rakam.
2.8'i hiç görmedim ben.
Vay vay vay. Çok iyi.
Ya 3'ün altına düşüremediklerini iddia ediyor arkadaşlar ama yani kesinlikle kullanım tarzıyla ilgili bir şey bu.
Çok çok iyi. Çok iyi. Ben de mesela 300'de 3.4 3.7 arası yakıyordu.
Ya ben 3'ü daha şimdiye kadar hiç görmedim, öyle söyleyeyim.
Mükemmel.
Ha bir kere gördüm, özür dilerim, bir kere gördüm.
Bravo.
Acelem vardı, Tekirdağ'dan İstanbul'a yetişmem gerekiyordu. Otobanda bayağı bir tapa gaz geldim. Orada bir 3'ü geçti ama onun dışında ben 3'ü falan hiç görmedim bugüne kadar bu motorda.
Süper rakamlar. Alper'cim, motosikletinin mesela X-Max'ler için işte amortisör konforu sert, sürüşte rahatsız eder gibi şeyler var ve sen stabilize yollarda kullandığını da söylüyorsun.
Evet.
Amortisör seni rahatsız ediyor mu?
Ya şimdi amortisör sert derken kime göre sert, neye göre sert? Siz şimdi kalkıp da bir GS'ten buna geçerseniz tabii ki size sert gelecek.
Doğru.
Ama beni açıkçası rahatsız etmiyor bunun sertliği. Tamam bir tık sert, evet katılıyorum ama rahatsız edecek, şikayet edecek, ay belim ağrıdı, yani ağlayacak kadar bir sertliği yok bunun.
Normal seviye, yani kabullenilebilir seviyede bir sertliği olduğunu söylüyorsun.
Ki biz kesinlikle, kesinlikle yani çok da rahatsız edecek bir durum değil açıkçası. Söyledim az önce, bayağı bir yol gezdik biz bununla. Uzun rotalar yaptık. Beni rahatsız etmedi. Kaldı ki sürekli kampa gidiyoruz. Hemen hemen her hafta kampa gidiyoruz. Dağ tepe dünya kadar stabilize yollara girdik biz bununla. Ben şimdiye kadar hiç de rahatsız olmadım.
Stabilizede de rahatsız olmamanın bir sırrı var mı? Yani nasıl rahatsız olmayı başarıyorsun?
Crossçular gibi atlaya zıplaya gitmiyoruz. Daha usturuplu, daha yavaş, daha dikkatli gidiyoruz. Hem motorumuzu kırmıyoruz, üzmüyoruz, zarar vermiyoruz. Hem de daha konforlu bir süreç elde ediyoruz bu sayede.
Süper, çok teşekkür ederim. Peki biraz da şeyden şikayetleri duymuştum. Ya frenleri çok iyi değil demişlerdi. Sen de nasıl, frenlerden memnun musun performansından?
Fren performansından da memnunum. O da dediğim gibi kime göre neye göre iyi. Şimdi kalkıp da 120 ile giderken olduğunuz yerde bir anda zınk diye durmak isterseniz tabii ki duramazsınız. Ama kalkıp da daha makul hızlarda gider, daha düzgün kullanırsınız. Ben istediğim her yerde şimdiye kadar durdum. Çok şükür bir sorun yaşamadım.
Ben de öyle düşünüyorum.
Gayet başarılı.
Yani bir MT7 gibi agresif şehir içi motoru olduğunu için örnek veriyorum. MT7 gibi kullanmaya kalktığımızda işte aniden hızlanalım, bastım mı aniden duralım falan. Bu beklentiye uygun bir motor değil zaten.
Değil. Zaten öyle beklentiyle yola çıkıyorsunuz. O beklentide işte ya o öyle bir amacınız, yani kullanım amacınız ona yönelikse zırt kalkayım, zırt durayım, hani basayım, yükleneyim.
Yani bunu söyleyenler onu bekliyor gibi hissediyorum da o yüzden örnek verdim. Bu motosiklet değil abi.
İşte bu değil. Bu değil.
Evet.
Bu Bu o motosiklet değil kesinlikle.
Kesinlikle katılıyorum. Ve düzgün kullanımda motosikletin doğru zamanda durduğunu düşünüyorum ben de kullanırken.
Kesinlikle.
Amortisör performansında da evet sert bir tık ama senin hangi kasise, hangi çukura, hangi hızla girdiğinle çok doğru orantılıdır.
Aynen öyle.
Stabilize yolda da kullanılabiliyor bu motor ve birçok dağa, bayıra, ormana da çıktığını söylüyorsun. Yavaş kullandığın zaman o yollarda da herhangi bir rahatsızlık hissedilmez.
Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum.
Ve %100 katılıyorum.
Şöyle bir amortisörün sert olmasının da aslında bir avantajı var. Bunu motosiklet kullanıcıları da bilirler. Sert olmasından kaynaklı yol tutuşu diğer rakiplerine göre bir tık daha iyi.
Daha yüksektir. Doğru.
Evet, kesin normal bir motosiklet gibi rahat rahat viraja girebiliyorsunuz.
Aynen katılıyorum. Çok da iyi yattığını biliyorum.
Lastikleriniz de iyiyse.
Ben de çok çok güzel yatıp kalktığım virajlarda.
Kesinlikle çok da iyi yatıyor. Evet. Güzel de bir lastik varsa özellikle altında.
Çok aynen öyle. Keyifle sürdüğümü biliyorum yani. Çok güzel motordur. Fakat motorda mesela uzun far büyük sorun.
Yok. Uzun far yok bu motorda.
Yani öyle yok yani şey gibi <laughs> el feneri falan gibi bir <laughs> uzun farı var, evet.
Ya buna unutmuşlar koymayı. Bunda uzun far yok.
Yani motorun bence tek eksiği, yani büyük eksi diyebileceğim tek konusu uzun far. Yani uzun farı neredeyse.
Evet.
Peki sen bu motosiklette ya şu da olsaydı daha iyi olur dediğin uzun fardan başka herhangi bir şey var mı?
Uzun fardan başka ne olabilirdi? Açıkçası ya beni gayet tatmin ediyor. Donanımı olsun, özellikleri olsun. Ekstra ekleyeceğim bir şey yok. Yani bacak korumaları bilmem neleri. Zaten biz her şeyi üzerine koyulması gerekeni koyduk.
Ben de senin gibi düşünüyorum. Uzun far haricinde motosikleti şehir içi ve şehir dışı uzun yollar dahil kullanmakta ya şu da olsun diyebileceğim ekstra hiçbir şey bulamadım ben bu motorda.
Hiçbir şey yok bu motorda zaten.
Aynalarının görüş açıları ve ekranı zaten çok iyidir. Bilgilendirme ekranı. Ben biliyorum da senin de anlatmanı istiyorum.
Evet.
Bilgilendirme ekranında senin için yeterli mi, kafi mi? Her şeyi rahatlıkla görebiliyor musun?
Ya çok okunaklı bir ekranı var her şeyden önce.
Evet.
Hani gündüz güneşin altında bile kullanırken gayet net ve aydınlık bir şekilde her şeyi seçebiliyorsunuz ve çok yalın, çok basit bir ekranı var. Her şey gözünüzün önünde. Zaten bir tane trip tuşu var. Onunla istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Anlık yakıt tüketimi olsun, ne kadar kaldı olsun, hani traction kontrol olsun, her şeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz.
Evet.
Gayet başarılı bir ekranı var.
Kesinlikle katılıyorum. Artı dışarının hava sıcaklığı, bir sürü genel anlamda bilgi de veriyor zaten.
Evet, hava sıcaklığı. İhtiyacınız olan her şeyi veriyor size.
Her şeyi veriyor.
Yani eksiği yok orada.
Çok kafi. Peki aynalarının görüş açısı senin için kafi mi? Çünkü gördüğüm kadarıyla ekstra kör nokta aynası takmışsın.
Evet, bir açılı bir ayna, öyle bir ufak dokunuş yaptım. Biraz dirseklerimi gösteriyor aynaları. Onun için de küçük 50 liralık bir aparat satıyorlar. Hani aynaları bir tık daha dışarı almak için.
Evet, evet.
Biraz dışarıda olsaydı sanki daha iyi olurdu gibime geliyor. Onun için de böyle bir çözüm bulduk. Ucuz bir çözüm.
İyi yapmışsın.
Şu an gayet başarılı yani. Onda da bir sorunumuz yok.
Motosikletinle olan ilişkin Çok böyle sıcak, hep iyi anlatıyorsun. Zaten ben XMAX Fan Kulübü'nden de takip ettiğim kadarıyla konulara müdahilsin ve bilgi sahibisin de. Hem motorunun olabilecek herhangi bir bakım ya da işte lastik değişimi ya da işte aydınlatması ile ilgili herhangi bir şey yapılacaksa birçok kullanıcı ortaya soru soruyor şeyde, Facebook grubumuzda.
Evet.
O Facebook grubunda mutlaka çok aktif bir şekilde cevap da veriyorsun. Çok da ilgileniyorsun. Sana bunun için çok teşekkür ediyorum. Yani birçok insana yardımcı oluyorsun her konuda.
Estağfurullah. Elimizden geldiğince olmaya çalışıyoruz.
Bu çok faydalı bir şey. Lütfen buna devam et. Ben de senin yazdıklarından birçok şey öğreniyorum. Hani bilmediğim şeyler olduğu zaman da bakıyorum ne konuşulmuş, araştırdığım zaman karşıma o yorumlar, bilgilerini aktarma, ya deneyimi ne kadar aktarırsak o kadar iyidir.
Estağfurullah.
XMAX almayı düşünenlere tavsiye eder misin motosikletini?
Kesinlikle tavsiye ederim. Tavsiyemle birçok arkadaşım aldı. Bizim grubumuza dahil oldu. Yani XMAX Fan Kulüp haricinde bizim hani bir gezi grubumuz var kendi aramızda. Oraya dahil oldu bu arkadaşlar. Hepsi de şu an teşekkür ediyorlar.
Ne güzel.
İyi ki bize bunu aldırmışsın. Ya şimdi şöyle bir durum var. XMAX alacak adam ilk önce bir karşılaştırma yapıyor. Neyle karşılaştırıyor? Bunun muadili Forza.
Forza.
İnternette dünya kadar Forza karşılaştırma videosu var. Ya şimdi siz de mutlaka bakmışsınızdır, izlemişsinizdir ki herkes izlemiştir bunu.
Tabii tabii tabii.
Şimdi biri fren performansında bir tık öne geçiyor, biri konforda geçiyor. Biri yakıtta geçiyor, biri bilmem ne de geçiyor. Yani bu ikisi yenişemiyorlar. Açıkçası ben de alırken izledim. Ben de bir karar veremedim. X-Max'i sadece şu önden baktığınız zaman farların o yakışıklı duruşundan dolayı tercih ettim.
Ben de aynı şekilde.
Özellik olarak çünkü birbirine geçemiyorlar. Yenişemiyorlar bir türlü. Bana soracak arkadaşlara şunu söylüyordum ben. Motor mu alacağım? Motor alacağım. XMAX mi Forza mı? Ya diyorum arkadaşım çık şurada yarım saat bir dolaş. Yolda en çok Forza mı göreceksin, XMAX mi göreceksin? Elini vicdanına koy, gerçekten buna cevap ver.
Süper.
Abi diyor haklısın diyor, ben diyor XMAX görüyorum diyor.
Bu tabii ki XMAX abi yani. Aynen.
Ya diyorum bu kadar insanın bir bildiği vardır yani bu kadar insan yanılıyor olamaz diyorum. Gidip XMAX alıyorlar ve ondan sonra diyorlar ki iyi ki biz bunu almışız.
Evet. Ben kimsenin satın aldıktan sonra pişman olacağını düşünmüyorum.
Yok.
Satanlar da farklı nedenlerden ya işte biraz daha büyük vitesli bir motora geçeyim ya da ekonomik anlamda sıkıntısı vardır da satıyordur. Yoksa satmaz yani kolay kolay.
Zaten aldın yani olmazsın da ola ki pişman oldun. İlana koyuyorsun aynı gün zaten gidiyor.
Satarsın. Evet. Yeter ki doğru fiyatla koy.
Zaten gidiyor yani.
Yani şişirilmiş fiyatlarla koyduğun zaman çok beklersin, kimse almıyor.
Kesinlikle doğru fiyat. Yani ya piyasanın durumu belli.
Herkes kimin neyi ne kadara sattığını da biliyor yani.
Aynen öyle.
Şimdi lastikleri değiştirmişsin, bir kış lastiği takmışsın. Anlas mı bunlar?
Evet anlasın kış lastiklerini taktım. Ya açık konuşayım, itiraf edeceğim gerçi. Ben bugüne kadar kış lastiği hiç kullanmamıştım motosikletlerimde. Hani geçmiş motosikletlerimde. İlk defa ben bunları bir arkadaşımın önerisiyle aldım.
Ya gerçekten kış lastiği gerekiyormuş motosiklette.
Evet.
Yani yağmur performansı, ıslak zemin performansı çok iyi. Çok iyi gerçekten.
Önerir misin Anlas alsınlar mı?
Kesinlikle öneririm.
Bu modeli var mı? Anlas Winter Grip mi?
Anlas Winter Grip. Evet, Winter Grip ve evet, Winter Grip 2 bunlar.
Winter Grip 2 bildiğim kadarıyla.
Dediğim gibi yani kış şartlarında yani ille yağmur olmasına gerek yok. Kauçuğun özelliğinden dolayı belli bir derecenin altına hava sıcaklığı düştüğü zaman normal lastiklerimiz sertleşme yapıyor ve bu lastik plastik gibi bir malzeme oluyor ve yol tutuş artık kalmıyor.
Aynen öyle.
Bunların hamur yapısı yumuşak olduğu için belli bir derecenin altına bile düşse lastik sertleşmiyor ve kış şartlarında ıslak zemin olması şart değil. Kış şartlarında soğuk havada yol tutuşu gayet başarılı.
Ben de kendi scooter'ıma, bende de bir tane Piaggio Medley var. Böyle işte kulüpten eve, evden kulübe çok yakın mesafeler için kullanıyorum. Ben de Anlas tercih ettim. Gayet memnunum. Aynen senin dediğin gibi gerçekten yol tutuşu çok ciddi fark etti.
Evet.
Ve herkese de tavsiye ediyorum Anlas lastiği.
Kesinlikle.
Gerçekten çok başarılı. Ağzına sağlık, iyi ki geldin. Çok teşekkür ediyoruz deneyimlerini bize aktardığın için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bu güzel motosikleti kazasız belasız güvenli güzel günlerde sür inşallah.
Rica ederim. Hep birlikte inşallah.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.